İsa sanılan Mehdi benmişim arkadaşlar. Durumunu şöyle söyleyeyim. <clears throat> Hadis kaynağı kirli. Ve her mezhepçi farklı Mehdi uydurmuş. Gördüğüm kadarıyla 500 sene sonra diyor, anlatmıştım Cübbeli taraftarları falan. Yani şu anda 6-7 işaretli Mesih sanılan Mehdi, Bethlehem'le görünecek dediği Mehdi benim. Ve adam diyor ki 500 sene sonra bir Betlehem daha bekle diyor, kıyamet geliyor. Tamam mı? Durumumuzu böyle özetleyeyim. Ben savaşçı biri değilim. Açıkça söylüyorum. Bir uyarıcı. Bir ışık. Trump da Biden'ı da uyardım. Papa'yı da uyardım. Bir uyarıcıyım ben. Nasıl diyeyim, bürokrat mı diyorsunuz ne? Yani siyasetçi gibiyim yani. Bir damla kan akıtmayacak denilen Mehdi. Uyarıcı. İsa sanılan benim, doğru. Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar Türkiye Erdoğan'la Irak'ta Barzani ile istila edilmiş durumda. Normalde sizin yapmanız gereken var gücünüzle Rusya gibi yapmak. Amerika ile savaşmanız gerekiyor normalde yani. Ama Amerika'daki firmaları yüzünden Amerika'dan kopamayan bir güruh var. Ve bu dediklerimi yapmıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ben de zaten tek başına biriyim. Buradan doğrudan uyardım ben de Biden'ı, Trump'ı. Videolar yaptım. Papa'yı da uyardım. Ama bunlar değil sandı herhalde. Ya da inanmadılar işte bir şekilde. Uyarılanların sabahını bilirsiniz değil mi? Ayette yazar. O sanıyor ki ben delinin tekiyim. Bizim tayfa öyledir. Peygamberler, alimler falan böyle hep deli sanırız. Mesleğin cilvesi diyeyim. <laughs> Evet. Dolayısıyla gazap bekleyin diyorum ben. Çünkü ben çözümü anlattım. Hepsini anlattım. Buradaki deveden ajan, Amerikan ajanı deveden kurtulmak istiyorsan cüceyi hallet dedim. Rusya gibi yap, ilhak et bir şeyler yap dedim. Ama beni takan yok. Gördüğüm kadarıyla delinin teki sanıyorum arkadaşlar. Ben de yukarıya havale ettim o zaman. Uyardım. Videolarda görebilirsin detayları.
Şimdi Rabbin gazabını bekliyoruz. Uyarıyı yaptım ben. Bunlar dinlemeyip işte insanların mal mülk edinme hakkını bile elinden alacak, zulmedecekler falan. Sonra da Rab gerekeni yapacak. Ben bir eleman, bir aracı, yani uyarıcı. Yani şiddet yanlısı biri değilim yani, uyarırım ancak. Dolayısıyla şu anda bir çözüm görünmüyor. Siyasi olarak da öyle. Askeri olarak da zaten ele geçirilmişler. Amerikancıların kontrolünde Türk ordusu gördüğüm kadarıyla. Normalde Rusya gibi yapması gerekiyor ama onu yapacak kadroyu elimine etmişler ya da kodesine tıkmışlar, bir şey yapmışlar herhalde. CIA ve Erdoğan. Türkiye'deki yapıyı değiştirmiş. Türkiye'yi nasıl diyeyim, Arabistan modeli, Amerikancı Selman var ya, Selman gibi ya da Katar mı diyeyim, İngilizlerin sömürgesi Katar gibi yapmaya çalışıyorlar. Demokrasiniz olmayacak, haklarınız olmayacak. Belki de mal mülk edinme hakkınız da olmayacak. Çeşitli sıkıntılar yapacaklar. Neydi? Hamza Yardımcıoğlu mu? O anlatıyor. Böyle planlarını Deccal'in anlatıyor. Farkında değiller ama Mehdi'lerine yardımcı oluyorlar. Deccal Amerika arkadaşlar. Size mülk bile edindirmeyecek. Kiralıyorum, mutluyum falan filan böyle işte sloganlar atacak, uyduracak. Yani seni bir anlamda Firavun çağına döneceksin. Yani sen bir şey elde edemeyeceksin. Hani Firavunların döneminde piramit yaptıranlar gibi kuru ekmeğe talim. Firavun kazansın istiyorsan Erdoğan destekle o zaman. Firavun diyarı olur ülken. Şu anda da öyle değil mi? Çalışanlardan evlenebilen güce kavuşan kaç kişi var? Bırak evlenmeyi, karnını zor doyuruyor. İşte bu Firavun sistemidir arkadaşlar. Sonuçta ben de Musa gibi, İsa gibi, Muhammed gibi. Gerçi onlar kadar olamam ben. Ben ancak bir uyarıcıyım, zayıfım, zayıf biriyim. Ama orduların yapamayacağını yapabilirim. Uyarma yetkisiyle. Benim gücümün sırrı o yukarıdaki her şeyi yapabilen var ya. Ben uyarırım. Dinlemezlerse helak olurlar. Amerika'nın olacağı gibi. Ya da birbirlerini yerler. Haçtaki lanete zaten yakalanır, kurtulamaz ki. Avrupa ve Rusya. Rusya zaten Avrupa'yı duman edecekmiş. Kehanetlere göre 10-15 tane kehanet var. Google edebilirsin. Doğru olabilir yani, evet. Atomlu falan bir savaş olabilir. 2023 diyorlar. Kimisi 25 diyor. Gerçekten Mehdi olduğumu oradan anlarsınız herhalde. Çünkü Allah'ın gazabını yiyecekler bu şekilde. Armageddon'a kavuşacaklar.
Kimisi helak olacak, kimisi birbirine girecek. Dünya Savaşı yolda yani, evet, yakın. Buradan da anlayabilirsin bir uyarıcı olduğumu çünkü peşine gazap geliyor. Dikkat et. Gerçek Mehdi benim yani. Cübbeli cübbesi adamlarla daha çok Mehdi beklersin. Adam 500 sene sonra dünya kalacak mı belli değil. Betlehem görünmüş. İsa'dan bahsediyor. <laughs> Dünyanın sonu geliyor neredeyse. Belki de gelecek gelecek bilmiyoruz. Bilmiyorum yani eldekine bakılır değil mi? Önce 6-7 işarette bir çıkmış. Hatta Çelak'ın ne diyordu? Nerede bu adam bir bütün işaretler oldu diyordu. Bu cübbeli o işaretleri takmıyor galiba. O Sünni Şii olayı galiba kaynaklarla ilgili. Kürtler Şii mi oluyor şimdi? Herhalde o kaynaklarda benden bahsetmiş. Bunlar da dikkate almıyor 500 sene sonra falan diyor. Böyle garip şeyler var. Entrikalar dönüyor. Halbuki Mehdi benim Mesih sanılan. Ve Amerika'yı da uyardım. Trump'ı, Biden'ı. Şimdi ne yapacaklar seyredelim. Türkiye'ye saldıracak mı? Zulme devam edecekler büyük ihtimalle. Ve Rab de bu yaz diye umuyoruz. Bir öyle söyleniyor daha doğrusu. Helak olacak. Onu bekleyelim diyorum. Evet. Yani Türkiye'de şu an gördüğüm kadarıyla Amerika'ya kıçını yaslamış adamlar böyle. Sırtına ya da neyse. Ve burada da bir Arabistan vari bir yapı kurmaya çalışıyorlar. Sadat Madat falan filan. Direnen de evet, silah direneni öldürüyorlar. Direnmeyeni de kötü yemekle, bayat sigarayla öldürmeye çalışıyorlar. Evet. Durum bu merkezde. Ben de yukarıya havale ediyorum. Eğittim. Sonucu bekleyelim arkadaşlar. Mehdi benim. Maalesef siyasi savaşçı bir değilim. Uyarırım. Teraziyim ben. Şey gibi, nasıl denir? Rahatına düşkün nasihatçı biri. İsa sanılan biri. Benim işte. Ne olacak hep beraber izleyelim. Ama ne olacağı belli. <laughs> Armagedon olacak belli. Allah'a sığının diyeceğim o. Allah'a sığının ve gazabını bekleyin. Ben uyardım, 8 senedir uyarıyorum. Ben çözümü anlattım çünkü normalde Türkiye hayatta olsa, yani Rusya gibi aktif olsa Rusya'ya ilhak eder ve Erdoğan da devre dışı bırakırdı. Ama öyle bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Hatta evet Irak'taki gibi, tıpkı Irak'taki gibi burada da eski Türkiye yapısı yok edilmeye çalışılıyor. Biz de yukarıya havale ediyoruz. Bunların tanrılarını öldüreceğim önce. Sonra sıra onlara gelir. Ben silah kullanmam çocuklar. Daha tehlikeliyim ama. Bunu göreceksiniz. Hı? Mehdi benim. Esirim çocuğum. <laughs> Göreceksin. Tamam Erdoğan. Bekle. Gazabı bekle. Mehdi'ni yok saydın. Muhammed'i yalan çıkardın. Bunun bedeli olacak. İnşallah. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Gazabı bekleyin. Tamamen onun hükmündedir. Ben verdiği ilhamla uyardım. Amerika'yı, Papa'yı, Trump'ı, Biden'ı, Erdoğan'ı, şunu bunu. Buradayım zaten 8 senedir. Ama delinin teki sanıldım, geçildim, es geçildim. Gerisi Rabbinden artık. O karar verecek. Amerika'yı gerçekten helak edecek mi? Gelecek görünüyor. Çünkü kıyametin işaretlerinden biri. O duman işareti Yellowstone'dan çıkacak, evet. Ebced hesabı da bulundu o. Sevgili Tuncel Gizem Avcısı videolarında görebilirsin. O ve benzeri kişiler açıklamalar yapıyorlar. Var evet. Ebced hesabıyla yeri bulundu. Enlemine boylemine Yellowstone. Amerika kesinlikle helak olacak. Yellowstone patlayacak ya da abartılmadıysa 3'te 2'si gidecek. Hadislerde de gördüm. Denk getirdi, Rab gösterdi. 3'te 2'si gidecek Amerika'nın. Amerika'ya yolcu gözüyle bakabilirsin yani. Rahmetli olacak. <laughs> Neyse. Ben uyarmıştım onları. Lucifer'a bulaşma demiştim. <laughs> Görecekler günlerini. Sabredin, yardımlaşın arkadaşlar. Ben peygamberin zayıf olacak, sabredecek dediği kişiyim. Evet, silahlı biri değilim gördüğün gibi. Uyarırım. Ama dinlemezsen silahlı orduların yapamayacağını yapabilirim, dikkat et. Evet. Onun yardımıyla. O yapar. Vesile olurum yani. Anladın mı? Tamam. Fazla uzatmayayım. Ama bir şey unuttum mu? Bir dakika. Dikkate alınmadığım için fazla yani dilindeki sanıldığım için maalesef. Bunda tabii Cübbeli'nin büyük payı var. 5 sene sonra aslında Mehdi o zaman falan deyip milleti çıkanı yok saydırıyor yani. Bunun vebali olacaktır. Bedeli olacaktır. Başka ne diyeyim? Ben tek başına biriyim çocuklar.
Ama gücü her şeye yeten bir dostum var. Hı, yukarıda. Bizi izliyor şu anda. Ve ben uyarma görevimi yaptım. Uyardım. Uyarıyorum. Yine devam ediyorum. Dinlemezlerse hep beraber izleyelim neler olacak. Hı hı. Belki o zaman tanırsınız. Gerçekten Mehdi olduğumu anlarsınız. Cübbeli'yi de artık bırakırsınız ha. Hı hı. Alim değil ki adam. <laughs> Arapçası var o kadar. Ben de Arapça yok ama alim biriyim. Mehdi denilen. Hı hı. Arapçası olmayacak denilen Mehdi'yim, evet. Pek az olacak denilen. Bekleme görünür denilen. Göründü işte. YouTube'a çıktım o sırada işte. Tamam. 13 dakika oldu. Sonra ben de izliyorum, sıkıcı oluyor. O yüzden fazla uzatamayacağım. Gazap bekleyin. İşte Mehdi bendim. Buna emin ol. İşaretler bende. Amerika uyarıldı, Avrupa uyarıldı. Bundan sonra olacaktır. Yani bir gazaba uğrarlarsa <clears throat> buna benim payım olacak. <laughs> Ben evet bizzat tek başıma halletmiş olacağım. Allah'ın yardımıyla. Gazabıyla. Evet. Verdi yetkili. Peygamberin anlattı. Ben de evet uyardım. Dikkate alınmadım. Şimdi faturasını ödeyecekler, öyle söyleyeyim. Armagedon olur, afetler olur. Hep beraber izleyelim. 15'e geldi. Konu uzadı, sorayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gazabı bekleyin. Ben tek başına biriyim. Ama çok güçlü bir dostu olan biri. <laughs> Neler olacak hep beraber izleyelim. Tamam, hoşça kalın.